Hadi abla eyvallah.
Asım, dediğim gibi tamam mı? O kadının eline bırakmayın büsbütün babamı. Olmaz öyle.
Yok abla gitmem artık ben babamın yanına. Tutacağım bir ev, kardeşimi de alırım.
Bak hiç laf dinliyor mu?
Asım, çakarım ha. Dinlesene aslanım ablanı.
Bağırtma bizi sabah sabah. Serseri misin?
Döverim bak. Yürü. Sakin ol Gül. Konuşurum ben onunla. Yürü. Yürü. Hadi. Serseri misiniz be? Sultanın eline mi bırakacağız babamızı? Aklınızı başınıza toplayın biraz.
Bu mont nereden çıktı enişte?
Sabri Bey verdi.
Yok yahu, günahını vermez o adam.
Boya döküldü. Baykuş iskelede dolaşıyordu. Ayağa takıldı. Şor bunun üstüne. O anda tepesi attı.
Hiçbir şey kalmamış enişte.
Leke çıkmaz sandı enayi. Gül bir yıkadı tertemiz.
Vallahi yepyeni, güle güle giy.
Sağ ol. Yeni imaj. Ya bu senin üstündeki ne? Bağdat Caddesi'ndeki asiler gibi.
Günün modası bu enişte. Kartel.
He.
<laughs>
Ee.
Hmm. Yumurta mı yaptın?
Evet, seversin.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Oh, bak ikimiz baş başa olunca ne kadar sessiz oluyor şu evimiz.
Nedim'i de kaçırmayalım sultanım, korkuyorum.
Aman bırak gitsin nereye gidecekse, kafamızı dinleyelim biraz.
Olmaz öyle sultanım, işletme bozulur. Para teslim edilir mi huyunu suyunu bilmediğin adama?
Ah, bugün şu saçlarımı yaptırayım diyorum.
Yaptır.
E, para verdi.
Veririz.
Niye Halil Bey, abim yapamaz mı o işleri?
Yapamaz.
Allah Allah, senin de kimseye itimadın yok. İşi verdi bak, vallahi hepsini cebinden çıkarır.
Bir ayağının üstünde kırk yalan söylüyor senin abin.
Tüh, yazıklar olsun.
Kocanın yüzüne öyle konuşulmaz sultan hanım, tükürür gibi.
Hmm.
Ben işimi oğullarımdan başka kimseye teslim etmem.
Aman iyi, böyle diye diye başına ettirdin oğullarını. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne o kız? Niye asık yüzün öyle yine?
Ne olacak be abi, hep aynı dert. Çocuklarım, çocuklarım.
Söyleme, söyleme. Afiyet olsun enişte. Oo, yumurta mı yiyorsun? Oo, sağında.
Yumurta, otur. Karnın aç mı?
Yedim bir şeyler enişte, sağ ol. Ee, şöyle ucundan alayım biraz.
Yumurta da yumurtaymış ha tereyağında. Ne severim. Bıngıl bıngıl.
Afiyet olsun.
Gelmedi mi hayırsız dün gecede?
Heh, ablasında kalıyormuş iblis.
Akıl taneleri ablaları canım. O fiştekleyip fiştekleyip yolluyor üstümüze bunları.
Yakışmaz. Nasıl ablalık o? Adam olun kendinize gelin diyeceğine yataklık mı yapıyor? Öyle değil mi ama enişte?
Ha, öyle.
Hep söylüyorum abi, bırak gelmesinler. Kafamızı dinleyelim şurada baş başa.
Burunlarını sürtmek lazım biraz bunların enişte. Bırak bir süre gitme üstlerine. Vallahi işimi gücümü bıraktım. Sırf bunun için geldim. Emrin olur. Ne işin varsa bana söyle. Bırakır mıyım ben eniştemi yalnız? Sonra bir şey duydum, çok yazık.
Neymiş?
Dul bir kadınla yaşıyormuş Asım.
Aa! Duydun mu Halil Bey?
Sağlam pabuç değilmiş hem de enişte. Yazık, parasını yiyormuş oğlanın.
Püh!
Sen buraya yuva yıkmaya mı geldin iblis? Çıkar ağzındakini.
Ha?
Aa, ne yapıyorsun Halil Bey? Aa, boğacak mısın adamı?
Boğacağım.
Bir de gazino çıktı başımıza sabahlara kadar katille birlikte. Sedat! Kalk!
Kızmasın şimdi bize anne.
Kızarsa kızsın, konuşacağız. Sedat! Kalkar mısın lütfen? Sedat!
Ne oluyor Serpil? Ne oluyor kardeşim? Ya insafınız kurusun be. Sabah beşte yattık ya.
Yatma efendim. Mecbur musun o herifle sabahlara kadar oturmaya?
Mecburum efendim, işim icabı. Bayılıyor muyum oturmaya Serpil? Bırak lütfen.
Bırakmam efendim, çok önemli, çok.
Hasbinallah. Ne konuşacağız bu saatte Serpil?
Konuşmamız lazım, önemli, kalk. Yalnız bırakma beni, karar veremem tek başıma.
Allah Allah, nedir?
Sıkı dur, iki bomba haberimiz var sana.
Çok önemli baba, evet.
Bir, bu kız o üniversiteye gitmek istemiyor.
Anlamadım. yüz yetmiş milyon para saydık biz o üniversiteye.
Boşa saymışız hayatım. YÖK tanımıyor. O verecekleri diploma dandik.
Kim demiş? Tak! İcabında John Mayer'a çıkarım şerefsizim. Londra'dan gelecek onun diploması.
Bekle, bir bardak su içsen o paranın üstüne.
Öyle baba, arkadaşlarımın hepsi aynı şeyi söylüyor. Çalışırım bir daha girerim Ö S S'ye.
Olmaz öyle şey. Tak! İngiliz hükümeti düşen şerefsizim bu yüzden.
Bırak evladım, çok dinledik bu hikayeleri. İkinci bombaya gelince, istediğin oldu, söyledin, söyledin oldu.
Ne oldu hayatım? Emekliliğini mi istedin yoksa bankadan?
Hayır, ben istemedim, onlar zorluyorlar. Çorlu'ya tayinim çıktı müdür olarak.
Bas istifayı hayatım. Ne işin var senin Çorlularda tak. Ah canım, kıyar mıyım ben sana? Gönderir miyim ben sevgilimi? Tak, al ikramiyeni.
Bak, ev alacağız ama. Söz ver bana.
Alırız sevgilim, Londra'da bile alırız. Tak, bas sen istifayı.
Baba annem yine giyiniyor. Dükkana gelecek.
Sıktı ha.
Sıktı vallahi baba. Her dakika başımızda.
Ben de gelme diyemiyorum.
Söyle baba. Arbeiter muamelesi yapıyor bize.
Alman eziyeti.
Hitler gibi. Onun sevgilisi kimdi baba?
He? Sevgilisi mi? Sana ne Dumkov? Sen kendi tarihimizde bir paşanın sevgilisini öğrensene. Baltacı gibi mesela.
Biliyoruz onu baba. Katerina. Prut nehrinde yüzmüşler öyle yumuşak yumuşak. Öpüşmüşler öyle.
Al! Sapık sapık konuşma.
Eh, Davut, bitirmedin mi hala kahveni?
Ne acelemiz hanım, içiyoruz.
Olmaz ama Davut, müşteri bekliyor. Tam sekiz buçukta. Hadi yavrum kalk sen de.
Beklesin hanım. On beş dakika geç gideriz, ne olacak? Otomatiğe mi bağlandık?
Evet anne beklesin. Baltacı ile Katerina'yı konuşuyoruz şurada babamla tatlı tatlı.
Nein efendim. İş saatinde baltacı yok. Kalkın. Müşteriye kaçta söz verilmişse o saatte orada olunacak. Dakik.
Söyle baba.
Sen gelme Ulviye, biz gideriz.
Efendim?
Otur sen evinde Ulviye. Yemeğini pişir, ütünü yap. Kadın öyle her dakika erkeğin başında durmaz.
Sen neler söylüyorsun Davut?
Öyle ama anne. Biz yapıyoruz işimizi. Sen de başımızda öyle Hitler gibi.
Hitler gibi mi yavrum?
Al. Sen karışma. Annenle ben konuşuyorum.
Yazık. Yazık. Hiç konuşma Davut. Demek ben sizin başınızda Hitler gibi. Tamam, tamam. Bir daha adımımı atmam o dükkana.
Öyle demedik Ulviye.
Daha ne söyleyeceksiniz canım?
Annemi ağlattım baba.
Senin yüzünden. Dumkov. Ulviye. Yanlış anladın Ulviye. Bak ne diyecektim. <laughs> Saçın çok güzel olmuş. Hadi aç kapıyı. Dükkan senin. Gelmem ne demek gözüm?
Oğlum aslanım biraz laf dinle. Baban senin kötülüğünü ister mi? Konuşsun.
Ne konuşalım Yusuf abi? O bizi dinlemez ki. Hep kendi dediği olacak.
Dinler. Siyasetçiler bile arkalarından birbirlerine demediklerini bırakmıyorlar. Yüz yüze gelince nasıl konuşuyorlar bak.
Halil Pazarlama kapınızda.
Heh, geldiler. Dur aslanım, nereye? Baban ayağına kadar gelmiş. Buyur Halil Efendi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur otur. Bir gazoz içer misin?
Eh içeyim. Nasıl işler?
Eh çok şükür.
Şükredin, şükredin. Herkes kana alıyor. Bu seçim lafı mahvetti piyasayı.
Öyle. Versene babana oğlum.
Önce elimi öpecek.
Öp oğlum öp.
Gel ben de seni öpeyim. Hmm.
Aferin.
Ben kimin için çalışıyorum bu yaştan sonra söyler misiniz? Oğullarım işime yardımcı olmayacaksa ne yapayım ben o parayı? Söyler misiniz? Öteki dünyaya mı götüreceğim sırtımda?
Biz de iyi niyetle çalışıyoruz baba. Ne zaman bir hainliğimizi gördün?
Öyle Allah için.
Sen bizi ezdiriyorsun.
Üvey evlat gibiyiz baba.
Kimseye ezdirmem ben evlatlarımı. Her şeyim sizin. Ne yapacağım bu yaştan sonra parayı pulu?
Duydunuz mu?
Asilik yok. Birlik ve beraberliğe en fazla ihtiyacımız olduğu şu günlerde...
Ayva var, nar var, ayva var, nar var.
Yavaş aslanım. Gelmesin üstümüze şu çatlak. Ayva var ayva. Hı.
Ey maşallah, ekmek ayvası ekmek.
Hesabı görelim mi abi?
Görelim. Yavuz Bey sabaha karşı gelmiş uyuyor. Herif her akşam gazinolarda barlarda.
Oh zevke bak.
Tane on kilo elli.
Ha abi al şunu sen verirsin.
Bereket versin. Aman görmesin kimse.
Ne parası o?
Vay canına anda gördü be. Ayva ayva.
Kaldırın bu iskeleyi. Önümüzü göremiyoruz.
Patladı patladı.
Dinlediniz mi Aydın'la Günaydın'ı?
He. Dur be Cemil abi şaşırtma insanı.
Sizin bu apartmanda amma hastalar var ha.
Hadi ayvacı geldi, ayva var ayva, ayvacı.
Yine mi başladınız ayva satışına burada?
Sabri Bey kapının önünde satış yok demedi mi size?
Anam. Satış yok efendim. Hesap yapıyorduk Adem'le.
Oh maşallah. Çarıkla para. Niye çıkardın üstündekileri, beğenmedin mi?
Estağfurullah efendim. Olur mu öyle şey? Kirlenmesin diye. Gül her gün giyme dedi.
Ha. Biz hemen döneceğiz. Büyük hanım içeride, size emanet, haberiniz olsun.
Hemen döneceğiz Cafer Bey, alışveriş yapacağız biraz.
Tabii efendim merak etmeyin gözüm üstünde.
Yalnız mı bıraktınız büyük hanımı evde? Düşüp bir yerini kırmasın yine.
Allah korusun.
Bakan var efendim, bakan var.
Başladı yine baykuş.
Ağzından iyi bir laf çıkmıyor ki adamın.
He. Buyurun, iyi alışverişler.
Ha, montumu giymeyeceksen haberimiz olsun.
Giymez miyim efendim? Taş gibi aşk olsun.
Vallahi taş gibi acele ettiniz Sabri Bey.
Gözü kaldı kadının.
Sen de ver hesabını, çek arabanı buradan hadi.
Hemen gidiyorum efendim.
Çay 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 çay. Keyfine bak.
Hadi ayvacı geldi ayvacı.
Bir günlük mü o hasılat?
Yuh be, saydırtmadı. Amma göz. Haftalık haftalık. Nar var, ayva var.
Ekmek ayvası bunlar. Tane on kilo elli. Ekmek ayvası ekmek.
Hop! Ama pıtırtı yaptınız ha. Gelmeyeyim oraya. Kırarım bacaklarınızı. Vatandaş sabah sabah uyku uyuyamayacak mı? Ha?
Anam, katil uyandırdık. Ee, biziz Yavuz Bey, pardon.
Pardon yok koçum. İş bitti, vatandaş uyandı. Bir iyilik yaptık, pişman etmeyin insanı. Donarma!
Bak uyandırdınız adamı.
Vay, sen de mi oradaydın sayın abim? Hürmetler.
Sana bağırma diyoruz aslanım. Bak ne olacak şimdi?
Koçum, gelirim oraya, yuttururum o ayvaları tek tek ha. Ağır ol biraz.
Özür dilerim Yavuz Bey.
Hadi aslanım işine.
Hemen abi.
Borcumuzu verecektik de Yavuz Bey. Müsaitseniz getireyim.
Gel. Gelirken de iki tane ayva getir oradan.
Baş üstüne.
Ben de geleyim mi Yavuz Bey? Bir an var mı?
Buyur sayın abim. Var. Var da yenge bir şey demesin.
Demez. Benim adım Cemil.
Hı.
Na na te na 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 te na ni.
Teyze. Duymuyor musun teyze? Benim ben. Aç şu kapıyı teyze.
Aa, misafir geldi. Buyur evladım. Sıkılmıştım ben de, otur otur.
Ben de sıkıldım. Gelmedi bir daha seninkiler.
Yok, sen nereden geldin böyle?
Damdan indim teyze. Bu iskele iyi oldu. İçecek bir şeyler var mı?
Süt var orada evladım.
Süt içmem bozar. Başka bir şey yok mu? Bira mira.
Biraz beklersen çay yaparım ben sana.
Bekleyemem.
Burada Sabri Bey'in rakısı var. Bu daha iyi. Bira iç iç hammallık. Yanında biraz beyaz peynir falan. Seninkiler teyze. Buyurun.
Aa! Rakı içiyorlar Sabri Bey. Annemle karşılıklı.
Çıldırdınız mı efendim? Gündüz vakti bu ne rahatlık?
Oturmuş baş köşeye.
Bırak. Büyük hanım verdi onu bana. Sorabilirsin.
Ben verdim evladım, bırak.
Misafirin elinden içkisi alınır mı? Ne ayıp.
Kimseye kapıyı açmayın demedik mi size efendim?
Açmadım evladım. Bu gökten indi.
Gökten mi?
Ne göğü efendim? İskeleden, iskeleden.
Ben inerim.
Dokunmayın ona, mübarek adam.
Kalkar mısınız lütfen oradan efendim? Ev sahipleri evde yokken gelip dolapları açarak yemeler, içmeler, oh!
Oo, bir de yatağımıza yatsaydınız bari. Rezalet!
Ayla Hanım, yatağı nereden çıkardınız şimdi?
Cemil, ne işin var senin burada?
Büyük hanımla sohbet ediyorduk Sevim.
Sohbet ha? Rakı içerek. Bir saattir seni arıyorum.
İskeleden inmiş efendim, iskeleden.
Ha?
Yapma bunu Cemil abi. Katilde de içtin.
Ha? İçtin mi?
İçerim. Benim adım Cemil.
Tüh, buraya gel.
Efendim, lütfen sahip olun. Vallahi bir kaza çıkaracak.
Allah göstermesin.
Buraya gel dedim.
Gelmem. Gidin başımdan. Çocuk yok sizin karşınızda.
Rahat bırakın adam, misafirim o benim.
Böyle davetsiz misafir mi olur anneciğim?
Damdan düşme.
Cemil buraya gel.
Geldiğim gibi dönerim. Benim adım Cemil.
Cemil.
Çekil be.
Tut, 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 tut.
Cafer tut şunu.
Aa,
Buraya gel Cemil, buraya gel.
Yine ne istiyorlar? Öğrenelim de.
Gel.
Beni istemişsiniz efendim.
Abbas Efendi nerede Ergun?
İzin verdiniz ya efendim, eve gitti. Bizi davet etti de mangal yakacak.
Oo, herkesin bir programı var bugün. Ne zaman bir işimiz olsa.
Ne yapsınlar abi? Önceden verilmiş bir söz.
Sen onların avukatı mısın?
Ee, biz halledelim efendim. Yapabileceğimiz bir şeyse.
İstemiyorum. K D V'yi repoya mı yatırdınız?
Yatırdık Şevket Bey.
Para lazım. Şimdi ne olacak?
Her ay yatırıyoruz efendim.
Biz burada eşek başı mıyız? Bize sormak yok mu?
Haberiniz var biliyordum efendim.
Abi söyledik ya, sen de bize aferin dedin ya, bundan sonra hep böyle yapalım dedin ya. Hatırlamıyor musun?
Ne oluyor Şükrü Bey el kol hareketleri? Burnundan soruyorsun bakıyorum.
Aa, hatırlatıyorum sadece abi.
Ben bu parayı yarına kadar bulamazsam yakarım ikinizi de.
Allah Allah.
Evet. Oğlumun istikbali söz konusu.
Bizim de yeğenimiz. Elimizden bir şey geliyordu, yapmıyor muyuz?
Hadi yap o zaman. Durma. Ha Ergun. yedi yüz elli milyonluk bir müşteri çekimiz vardı bizim. Rıfat Bey'in. Ne oldu? Gelmedi mi onun vadesi?
Ee, geldi efendim. Takasa veremedik.
Niye veremiyorsunuz? Biz burada para diye kıvranıyoruz.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Veremeyiz. Adam rica etti, bir hafta erteledik, ayıp olur şimdi.
Hiçbir şey olmaz. O bize yapıyor mu böyle bir jest? Günü gelince takır takır alıyor parasını. Sen de mi o çek?
Bankada efendim bekletiyoruz. Talimat bekliyorlar.
Saat dört buçuk. Fırla banka kapanmadan.
Peki efendim.
Ergun dur bir dakika, bir dakika abi, olmaz öyle şey. Bu kadar alışverişimiz var adamla. Ben söz verdim.
O da doğru efendim.
Sana fırla dedim.
Peki efendim.
Ergun bir dakika. Abi olmaz.
Ya bıraksana adamı.
Siz nasıl isterseniz öyle olsun efendim.
Ben sana git diyorum hadi.
Peki efendim.
Ergun bir dakika, bir dakika. Ergun gidersen çok fena olur, sana söyleyeyim ha.
Ne olurmuş? Tehdit mi ediyorsun adamı? Puh! Oğlumuzun kırk yılda bir işi çıktı, şu engellemelere bak. Bir de mangal sefasına düşüyor.
Hayır efendim, ne mangalı, erteleriz icabında.
Puh sana da. Sen de amca olacaksın ha.
Tükürüp durma abi, yetti. Tamam ben iyi bir amca değilim.
Değilsin ya. Soğuk herif. Puh!
Her şeyin bir çaresi bulunur efendim. Üzmeyin kendinizi bu kadar.